Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size çok değişik bir ve kolay cheesecake tarifi vereceğim. Bildiğimiz kek yapacağız bu sefer. Kurabiye hamurundan değil. Öncelikle kek kısmını hazırlayacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 400 gram kadar burada unum var. 4 yemek kaşığı kakao kullanacağım. Pastacı kakaosu tabii bu. 120 mililitre süt kullanacağım. Bir çay bardağından şöyle 1,5 parmak eksik. 200 mililitre sıvı yağ kullanacağım. Böyle 200 mililitrelik su bardağının tam dolu şekli. Şekerim var benim burada. 200 gram şeker kullanacağım. 3 adet orta boy yumurta kullanacağım. Bir paket şekerli vanilinim var. Ve bir paket kabartma tozu kullanacağım bu iş için. Bunlar kek kısmı. Şimdi bunları karıştırmaya başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi standardı bozmuyoruz ve yumurtalarla işe başlıyoruz. Şekerimizi ilave edelim. Şekerli vanilinimizi de ilave edelim ve çırpmaya başlayalım. Böyle bir krema kıvamını alıncaya kadar. Evet, kendi hacminin 2-3 katı oldu. Tam böyle bir krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine sıvı yağımızı ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi unumuzu içerisine kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Kakaomuzu ilave ediyoruz. Ve bunu şöyle bir karıştırıyoruz. İçerisine yavaş yavaş ilave edeceğiz ama sütümüzle dönüşümlü olarak ilave edeceğiz. Yaklaşık 3 aşamada tamamlamamız gerekiyor. Evet, şimdi unumuzun bir kısmını ilave edelim.
İçerisine yine sütümüzün 3'te 1'ini ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci kısmı. Evet, şimdi sütümüzün yine kalan kısmının yarısını ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bunların hepsini tabii bir güzel yediriyoruz. Evet, şimdi son kısmını ilave ediyorum ben. Ve aynı şekilde sütümün kalanını da ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Daha sonra borcama transfer edeceğim. Veya başka varsa tepsinize transfer edebilirsiniz. Evet, benim kek hamurum hazır. Bu arada unutmadan tabii ki onu da ilave edeyim. Olur da eğer, çünkü unun cinsine göre değişiyor, hamurunuz katı olursa içerisine kaşık kaşık böyle önce bir 3 kaşıkla başlayın. Süt ekleyin. Bu kıvamı yakalayabilmek için. Evet, hamurumu bir kenara aldım. Borcamın içerisine şöyle çok az bir miktarda bir yemek kaşığı kadar kafidir. Sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu bir güzel her tarafına yayacağım. Ve içerisine hazırladığım kek hamurunu dökeceğim. Güzelce düzledikten sonra üzerinin harcını hazırlayacağız. Evet, ben şimdi kekimi kenara alıyorum ve üzerinin o peynir harcını hazırlamaya geçeceğim. Evet, benim cheese malzemelerim burada. Yarım kilo süzme yoğurdum var. 2 paket vanilyalı puding tozum var. 1 paket şekerli vanilin kullanacağım. 175 gram kadar burada labne peynirim var. 100 gram toz şeker kullanacağım. 2 adet tabii ki yumurta kullanacağım bu iş için. Ve ben en üstüne yaban mersini ekleyeceğim. Sizler herhangi diğer meyvelerden de ekleyebilirsiniz. Mesela frambuaz da çok güzel oluyor. Mesela frenk üzümleri de harika olur.
Evet, bunun için bütün malzemelerimizi karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Şekerli vanilin, labne peyniri, toz şeker, 2 adet yumurta. Şimdi ben bunu önden birazcık karıştıracağım. Arkasından puding tozumuzu ilave edeceğim. Hemen şöyle bir dakika yeterlidir. Şimdi bunu da ilave edelim. Ve bir güzel karıştıralım. Evet, hazırladık. Şimdi bunun çok kuru olduğunu düşünen olursa içerisine tabii ki kuru olmuyor. 50 gram kadar oda ısısında tereyağı ilave edebilir. Ben eklemeyeceğim çünkü gerçekten de tam böyle oturaklı bir lezzet oluyor, kıvam oluyor. Evet, şimdi kekimizi tekrar tezgahımıza aldık. Bu arada fırınım 180 derece. Önceden ısıttım. Birazdan fırına süreceğim. Şimdi buradan ben böyle büyük salata kaşıkları var ya, o kaşıklardan böyle bir tane rastgele oraya buraya yerleştireceğim. Yani öyle belirli bir düzene tabi tutmadan. Evet, böyle bu şekilde hazırladım. Şimdi bunun üzerine yaban mersinlerim var. Aralarına, üzerlerine. Dediğim gibi sizler değişik diğer meyvelerden de kullanabilirsiniz. Orman meyveleri. Bunun miktarı da yaklaşık 300 gram. Bu arada kullandığım yaban mersini miktarı şöyle üzerlerine, daha sonra rengi çok güzel oluyor. Mor bir renge dönüyor. Evet, böyle bu şekilde hazırladım. Ben bunu şimdi 180 derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Fırından fırına değişmek koşuluyla tabii ki 40-45, en fazla 50 dakikayı geçmesin. Zaten içerisinde puding tozu olduğu için hani cıvık gibi görünse de çıkardıktan sonra kendini çekecektir ve istediğiniz kıvamı alacaktır.
Evet, çikolatalı cheesecake'imiz hazır. Kokusu muhteşem. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra servise hazırdır. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. 10 numara 5 yıldız. Fevkaladenin fevkinin de fevkinden bir pasta, cheesecake. Artık siz adına ne derseniz. Fikir bizden, yapmaz sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız bizler de mutlu oluruz. Tabii ufak bir yorum da olsa yazmayı unutmazsanız tabii ki seviniriz. Eleştirileriniz olsun veya fikirleriniz olsun. Mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.